Herkese merhabalar. Umarım çok iyisinizdir. Bugün yapacağımız açılımda sizin ve aklınızdaki insanın birbirinize karşılıklı olarak yansıttığınız güncel enerjilere bakacağız. Ee, yani ve bir gelecek var mı? Bunu görmeye çalışacağız. Elimizden geldiğince doğru olarak e, rehberliğimizi verip yorumumuzu yapacağız. Dün attığım posta yorum yapan herkese çok teşekkür ederim. Doğum günümü kutlayan herkese çok teşekkür ederim. Başak Burçları için zor bir hafta oluyor. Öncelikle bunu söyleyeyim. Ee, ve bu zorlu süreçte dünkü yorumlarınız bana çok iyi geldi. Bu da bu arada şimdilik bir videoya koymak istedim. Doğum günü hediyesiydi bana bir Galata Kulesi, çok anlamlıdır bir İstanbul aşığı olarak. Gözlerimi dolduran bir hediye oldu. O yüzden bunu da bugünlük buraya koymak istedim mumlarım gelene kadar. Çünkü konsept güzel olsun diye mum siparişi verdim ve sonunda bir mikrofon da aldım. Onları bekliyorum. İnşallah bu ses problemini de, <laughs> görüntü problemini de gelen kargolarla çözeceğiz. Yani iki üç güne inşallah elimizde olur ve e, açılımlarımızı güzel bir ses e, duymanızla, çoğu kişi duyamıyor çünkü. Ama bu benden kaynaklı değil. Biraz da şundan kaynaklı, onu da söyleyeyim. Telefonlarınız eski modelse, evet biliyorum televizyondan izleyince falan ses çıkmıyor da e, yeni model telefonlarda o kadar sıkıntı olmuyor ya da bilgisayarlarda, ama eski modelse eğer e, ses sıkıntısı var çünkü telefonun kendi mikrofonuyla konuşuyorum. E, onun da belli bir şeyi var, yani seviyesi var. Ama bir mikrofon söyledim sonuçta. <laughs> Sonuçta. Evet. Tamam. Şimdi e, aklınızdaki insanın ve sizin güncel enerjilerinize şöyle e, bir bakalım. Daha sonra geleceği de elimizden geldiğince yorumlayalım. Şimdi biraz aşağı alacağız. Para dörtlüsü, şeytan, kılıç üçlüsü, para ikilisi, para kraliçesi. Destek alacağım, katina kullanacağım o yüzden. Bazı şeyleri daha net görebilmek için. Boş deste geldi. Şöyle. Valide. Bakın şeytanın altına valide. <laughs> Direkt anladık zaten ne olduğunu. Süpürge. Tagrav.
Ve Turan. Bakın. Ee, yani ben en son yaptığımız açılımda bu neyin enerjisi, bu ne kadar karışık bir enerji e, diye düşünürken e, yine aynı enerjilerle aslında alakalı uyumlu bir enerji geldi. Yani bu insanla aranızda güncel olarak baktığımızda şöyle bir durum söz konusu. Ee, yaşadığınız bir takım meselelerden dolayı geçmişte, yakın bir geçmiş zamanda da olabilir bu çoğunuz için. Çoğunuz için belki üzerinden çok fazla zaman geçmiş olabilir ama e, birbirinize duygu yansıtmayı çekmişsiniz. Yani hem de bir anda olmuş bu. E, ve bunu yaparken taraflar kendisini boşlukta da hissetmiş aslında. Yani bir yerde sanki biri birine, yani ya karşılıklı olarak birbirinize e, ya da e, yani biri birine rest çekmiş bu ilişkinin içerisinde. Sebebi de e, nasıl desem, bakın bu insanla hem aranızda cinsel bir münasebet olduğunu ben görüyorum. E, kesinlikle cinsel bir şeyler var aranızda. E, bunun yanı sıra e, bu insanın bir takım bağımlılıkları da var. Ve bunun da yanı sıra, şimdi kişiden kişiye farklılık gösterecek ama en baskın olan şey şeytan ve valide kartıyla e, bu ilişkiye karışan bir kadın etkisinden söz ediyor kartımız. Yani bu, bu ilişkiye üçüncü bir insan müdahale olmuş. Dış etmenlerden dolayı biraz da e, bu ilişkide duyguları verme konusunda kendinizi geri çekmişsiniz. Yani valide bize kötü enerjili bir kadını anlatır. E, bir kötü enerjili kadının etkisi bu ilişkiye bilseniz de bilmeseniz de, yani belki böyle bir kadını hiç bilmiyorsunuz. E, ama sizin e, özellikle karşı tarafın duyguları sizden çekmesinde etkili. Hem de çok büyük bir etkisi var. Çünkü hem de şeytan kartıyla geliyor yani. E, bu insanı bir yerde ben e, bu kartla görüyorum. Bir yerde bağlı olduğunuzu görüyorum. Birbirinize bağlı olduğunuz noktalar olmuş. Cinsel anlamda da bir bağlantınız olmuş. E, ama asıl anlattığı şey, bunları da söylemesinin yanı sıra e, bir kadının bu ilişkiye yaptığı çok kötü bir etki var. Yani e, bilemiyorum, karşı tarafın ailesinden de olabilir, çevresinden de olabilir. Karısı da olabilir ya da hiç bilmediğiniz, hiç tanımadığınız biri. Ama bu ilişkiyi boşluğa götüren bu insan, işte bu etki. E, ve hatta karşı tarafın size aslında duygularını vermesi gereken yerde duygu yansıtmamasının sebebi de bu. E, şimdiki zamana baktığımızda şöyle bir durum söz konusu. E, cidden ilişki üçlü bir ilişki tipine çoğu, çoğu kişi için dönmüş. Yani çoğunuz üçlü bir ilişki içerisine girmişsiniz şu kadının da etkisiyle. Ee, ama bunun dışında şöyle bir şey de söyleyeceğim. Bir kere yani siz e, karşı tarafın kalbini kırmışsınız bu yaşanan, geçmişte yaşadığınız durumlardan ötürü.
Kalbini kırmışsınız ama bunun sebebi sizin kendi kalp kırıklığınız olduğunu görüyorum. Yani e, bu kişinin araya girmesinden, bu insanların etkisinden, karşı tarafın duygularını çekmesinden ve hak ettiğiniz durumu size vermemesi e, sizde bir takım kalp kırgınlıklarına, yani çok kırıcı, yorucu bir dönem altındasınız aslında şu an. Kalbinizin acıdığını, kalbinizin sızladığını söyleyebilirim. E, hatta bu insanı bir yerde silip atmaya çalışıyorsunuz. Ama bunu başaramadığınızı da görüyorum şu an. Ee, yani çünkü nasıl desem hala bir sevgi hissediyorsunuz bu insana karşı ve hala acı şeyler sizin için devam ediyor. Yani hala e, acı çekmeye devam ediyorsunuz olarak gözüküyor ama bir e, yandan da bu insanı e, silmek gibi bir enerjiniz var. Çoktan ayrılmış olabilirsiniz, ayrılmayı düşünüyor olabilirsiniz. E, ya da unutamıyor olabilirsiniz. Bir şekilde bir süpürge kartı artık buranın silinmesi gerektiğini söylüyor. Ee, geleceğe baktığımızda bir kere iki tane erkek enerjimiz var. Birisi Tagral, birisi Turan. Ee, ikisini de çok sevdiğimi söyleyemeyeceğim. Bir kere ya bu insan çift karakterli davranıyor olabilir ya da hayatınıza bir başkası da girecek. Çünkü şöyle bir şey de var gibi hissettim. Ee, sizin hayatınızda ikililik yaratan bir durum, iki erkek olabilir hayatınızda. Eğer bu yoksa bile bu insanın iki tane kişiliği var, tamam mı? Bir iyi bir yönü var. Bir de şöyle bir yönü var. Size sadık olmayan, yani e, sadakat konusunda iyi olmayan, böyle çapkın da değil ama e, bir kadına bağlı kalamayan e, ve bu durum sizin kafa karışıklığı yaşamanıza ve bu insanla sürekli bir kısır döngü içerisine girmenize sebep oluyor. Yani gelecekte de bu etki hala söz konusu olacak. Size onu söyleyeyim. Karşı taraftan bir adım gelmeyecek ama e, siz de artık bu girdiğiniz kısır döngüden dolayı karşı taraftan, e, karşı tarafa duygularınızı yansıtmaktan geri çekeceksiniz. Geri duracaksınız. Devam edelim bakalım. Yani az çok sanki değişik bir enerji var burada ya. Evet. Yani özellikle şu validenin etkisi çok büyük. Şöyle yapalım. Değnek ası, kupa yedilisi. Dünya. Kupa kraliçesi. Kılıç sekizlisi. Yine katina da koyacağım üstüne. Deve. Tilki.
Bakın yine boşluk geliyor. Ya muhtemelen bu insanlara yaşadığınız durumdan dolayı kendinizi gerçekten, bakın Turan altında da köpek, yani bu sadık değil ama sizin aradığınız şey sadakat. Şimdi söyleyeceğim. Ee, bu insanla olan ilişkinize gerçekten bir boşluk gelmiş yani. Hem kendinizi boşlukta gibi hissediyorsunuz hem de e, buranın çok da bir geleceğinin olmadığının farkındasınız aslında bir yerde. Evet, içinizde bir tamamlanma isteği varmış olmuş ama şöyle bir şey söyleyeceğim. Bakın deve ve değnek ası. E, aslında şöyle bir durum var. Yani sizin için güzel, olumlu bir sonuç var. Deve aslında olumlu sonuçlardan bahseder bize ve değnek ası da biliyorsunuz ki çıkan bir tekliften. Bu insanla yaşadığınız durumlar size hayırlı bir sonuç getirecek diyebilirim. Yeni bir şeyler sunacak. Yani evet, siz bu kişiyi bulduğunuzda ve ilişki içerisindeyken şunu düşünmüşsünüz. Tamam işte bu, bu doğru insan, ben bununla bir şeyler yaşayacağım. Bu düşünce içindeymişsiniz ama bu kişi o kişi değilmiş. Aslında bu kişi kişinin hayatından çıkması size hayırlı olanı getirecek. Kafanız evet şu an karışık. Çok da ne yapacağınızı bilemediğiniz bir haldesiniz. Çünkü şöyle bir durum var. Yani size tilkilik yapılmış. Özellikle şu validenin etkisiyle yani hayatınızda entrikalar, oyunlar dönmüş bir kere. Kafanızda karıştırılmış olduğunu görüyorum. Özellikle şu sıralar duygusal anlamda, yani duygusal dünyanızda çok karışıksınız. Ee, aslında başka seçenekleriniz var. Yani zaten bir değnek ası uzatılıyor size. Yani dışarıdan beğenilen bir insan olduğunuzu görüyorum ve kendinizi enerjisel anlamda açsanız, hani içinizde bir tamamlanma isteği var ya, bunu başkalarıyla gerçekleştirebilecek potansiyele sahipsiniz. Ee, ama hem kafanız yorulmuş, hem nereye gideceğinizi bilmiyorsunuz, hem de e, yani sizi e, bir takım insanların ben kontrol altında tuttuğunu ve enerjinizi çaldığını görüyorum. Bakın valide kartı oradan bakıyor bize yani. Hani hoş şeyler yaşatılmamış size bu ilişki içerisindeyken. Bir kere çok kötü bir enerji hakim. Şeytan kartı, hadi valide yok diyelim. Şeytan kartı orada. Ee, anlatabiliyor muyum? Ee, ve sizin enerjisel anlamda kendinizi de kapatmanıza sebep olmuş. Yani karşı tarafa da ben bir bakacağım, sadık olmayan bir insan gördüm de düşünceleri ne diye bakacağım. Ee, bir kere bu insanla kesinlikle dört dörtlük bir şeylerin isteği içerisindeymişsiniz. Bir, bir arada olma isteği içerisindeymişsiniz. Güncel durumda buraya tamamen bir boşluk geliyor. Yani e, hiç istediğiniz gibi olmamış bazı şeyler ve artık bunu isteyip istemediğinizi siz de bilmiyorsunuz. Çoğu zaman hatta istemeyen bir kıvama gelmişsiniz. E, ama gelecekte bakın, ya şöyle bir şey, sizde duygusal bir yapı var. Su grubu olabilirsiniz. Su grubu değilsiniz bile ilişkilerde duygusallık seven, mantıklı değil de duygusal olarak hareket eden bir insan olabilirsiniz.
Bu yüzden duygusal dünyanızda yeni bir başlangıç yapacağınızı görüyorum. Ama öncelikle bakın, hatta şöyle bir şey, çoğu için iki erkek arasında kalacaksınız. Geçmiş ve gelecek arasında. E, ve karar vermeye çalışacaksınız. Çoğu için durum böyle olacak. Şuradan yola çıkarak söylüyorum. Gelecekte gerçekten e, iki erkek olacak yani. Birisi bu geçmişten getirdiğiniz, e, birisi de ya yeni biri, yine geçmişten biri de olabilir. Bilemiyorum ama iki erkek arasında kalınacak ve e, aslında tarafınız sadakatten yana, yani size sadık olacak insandan yana duygularınızı o zaman vermeyi seçeceksiniz. Burada da bir tagral enerjisi. Esmer bir erkek, bakın uzun boylu bir erkek ve sadık bir erkek olacak kendisi. İkilem yaratacak, evet. E, eliniz kolunuz biraz bağlı kalacak. Yani ne demek bu? Bu iki kişi arasında seçim yapamayabilirsiniz ama yeni bir şeyleri başlatmanız gerekiyor ve size sadık birini istiyorsunuz. E, ben bu yüzden bir ilişkiye başlayabilecek olacağınızı görüyorum. E, ama burada seçim yapma, yani karar konusunda öncelikle e, çok fazla kararsız kalacaksınız yani. Anlatabiliyor muyum? Çünkü hani güncelde bir kere e, silmeye çalıştığınız bir durum var. Kendinizi boşlukta gibi hissediyorsunuz ve büyük bir kalp kırıklığınız var. Bunun yanında aşkı da yaşamak istiyorsunuz ama geçmişte size yaşatılan şeyler hoş değilmiş yani. E, ve bu yüzden bunun enerjisi geleceğe de e, çok net yansıyor. Yani hala siz elinizi kolunuzu bağlı ve biraz güven problemleri içinde size sadık birini istiyor olacaksınız. Evet, gelecekte bakın iki erkek arasında kalmanız kesinlikle söz konusu. Yeni ile eski olabilir yani, ya da işte eşle sevgili olabilir. Yani sizin durumunuza göre artık o değişecektir. Ee, ama sizi üzmeyen kişiye, sadık olan kişiye karar vermeniz gerekiyor burada. Yine de ben şöyle bir aklınızdaki insanı sevmedim, onu söyleyeyim. Ee, yaşattığı hoş şeyler olmamış. Ee, yine de bu insanın düşüncelerine bir bakmak istiyorum. Yani ne düşün, ne, neyin kafasını yaşıyorsun sen diye <laughs> soralım aklınızdaki kişiye. Değnek ikilisi. Sizi merak eden birisi aslında kendisi. Bakın değnek üçlüsü. E, merak eden ve izleyen birisi ama ben bu insanın e, sürekli ilişkiye ilişki olarak değil de başarmak olarak bakan birisi olduğunu görüyorum. Yani size gelip de otoritesi altına aldığında hı, tamam ben bunu başardım diyen bir insan. Hani aşkı böyle bir şey olarak tanımlayan bir kişi olduğunu görüyorum. E, ve kılıç üçlüsü, kendisinin de kalbi kırılmış e, aslında. Kendisinin de e, üzüldüğü durumlar söz konusu olmuş. Hani demiştim ya güncel durumda siz kırılmışsınız ve karşı tarafı da kırmışsınız diye. E, kendisi ben de çok yoruldum, ben de üzüldüm. Evet bu da üçlü bir ilişki benim için e, dediği bir anlamda aslında mutlu olmayı istiyormuş. Yani yanınızda mutluymuş e, ve ciddi bir şeyler düşünmüş zamanında. Bunu söylüyor kendisi, bunu düşünüyor. E, ama daha sonrasında yani bu ciddiyetin üstünde çok da fazla duramamış.
Tamam mı? Yani biraz e, lay lay lon bir karakter görüyoruz karşımızda. Joker'e ben aptal diyebilirim yani ya da salak. Ya hani anlatabiliyor muyum? Joker kartı böyle e, hani böyle <laughs> falan böyle gezen, ağzı açık, salak salak sersem semelek gülen bir adam resmediyor. Hani bu sizinki işte, anlatabiliyor muyum? Hani güneşe bakıyor falan. Hani aptal ama <laughs> tamam mı? Hani böyle biraz aptal bir karaktermiş kendisi. Ciddi bir şeyler isterken sonra diyor ki ama ne ciddi bir şeyler işte hani ben zaten kötü bir şey yapmıyorum, ben kırmıyorum ki, ben kendim yaralandım diyor da ne kadar kırdığının farkında da değil. Çünkü biraz kendisinde zeka geriliği olabilir açıkçası. <laughs> Şaka yapıyorum. Ama yok, varmış gibi de duruyor. Yani kim olduğu fark etmez bu insanın. Yaşı da fark etmez. Düşünceleri bunlar yani. Verdiği enerji, yansıttığı şey bu bize. Hatta size kendisi duygusal tekliflerle daha önce gelmiş ya da gelmeyi düşünmüş. Yani duygusal bir takım kesinlikle adımlar atmış. Çünkü ciddi bir niyeti varmış aslında bu insanın sizinle. Ee, ama kendisi kalp kırmaya çok açık bir insan. Bu bir. Bir ikincisi kalbinizi kırmış da. Hani bir de diyor ki benim kalbim yara aldı ama bu insan çok da insanın gözüne bakmadan kalbini kırabilecek bir karakter ve aranızdaki durumları bekletmeye almış. Özellikle siz ondan bir adım beklerken. Çünkü daha öncesinde gelmişti ya da duygularını belli etmişti. Şimdi de siz ondan bir şeyler beklerken ve merak ederken kendisi hayır diyor. Yani bu konu uzadıkça uzayabilir. Ben akışına bıraktım. Çünkü kılıç kralıyım. Bakın. Çünkü diyor ki zaten kılıç kralı kılıç ucusu, elimdeki bıçağı kalbine saplarım. Yani ben özgürüm, bana karışamazsın. Bir kere zaten güçlüyüm, bir gücüm var. Ee, o yüzden özgürlüğü de sevdiğim için niye sana bağlı geleyim ki? Niye işte bu şunu olayım ki yani? Niye duygularımı sunayım ben sana? Hani yapısı bu, anlatabiliyor muyum? Çok sevgi vermeye açık bir insan değil şu an, dedik ya aptal diye zaten. Hani böyle kendisinin güçlü olduğunu düşünüyor. Böyle e, kendisinin yani kılıç kralı ne demek? Kendisini kral paşa görüyor işte. Hani bir yerde. Ciddi bir isteği olmuş, size karşı duyguları olmuş ama bakın yine imparator. E, ben bu insanın, evet iki kişilikli bir insan biraz. Biraz çift kişilikli bir insan. Burada ben eminim. Evet, iki erkek arasında kalabilirsiniz. Onu da söyleyeyim. Ya da şu an çoktan iki erkek arasındasınızdır. Onu kendinize göre yorumlayayım ama kolektif yön olarak hissettiğim bu insanın çift kişilikli bir insan olduğu. İmparator bir kere bize zengin birilerini anlatır. Bu insan zengin olabilir. Ee, öyle değilse de bir patron e, ya da bir baba, güçlü bir figür kendisi. Ve özgürlüğüne de çok düşkün. O yüzden mesela hareket etmez, adım atmaz. Burayla bir geleceğiniz yok. Bu insan size net bir şekilde adım atmaz. Hatta atarsa bile sizi kırmaya ve üzmeye devam eder. Çünkü bakın kupa onlusu ne kadar mutlu bir kart altında ama imparator olarak geliyor bu insan. Yani diyor ki evet çok mutlu bir aile hayatı da işte ben e, Para benim mutluluğumdur, güç benim mutluluğumdur, ne var buna deyip kendisini geri çekmiş bir insan görüyoruz. Aynı şekilde mesela iki erkek arasındaysanız zaten çok da anlatıyorum. Eşiniz ve sevgiliniz vardır. Hani anlatabiliyor muyum? Ya da iki kadın arasındasınızdır. Ee, o zaman da bunlardan bir tanesi çok egoist, ee, bir tanesi çok özgürlükçü. Yani ikisi de bir cacık olmayacak insanlar. Bunu da bilin. Aklınızdaki kişiyle devam ediyoruz. Kupa üçlüsü. Evet, net bir şekilde bu ilişki üçlü bir ilişki tipine dönmüş. Ya üç kişilik bir aşk yaşıyorsunuz ya da bu insan sizi aldatmış olabilir. Zaten şu an kendisi daha farklı insanların yanında gözüküyor. Sanki sizin yanınızda değil de daha farklı, evet, yani bir aile ya da bir başka ortam ama ben kesinlikle kılıç üçlüsü ve kupa üçlüsüyle ve üstünde de bir joker kartı var. Yani size engel olan temel şey bu insanın sizi kırmaktan, üzmekten çekinmeyeceği ve aldatmaktan çekinmeyeceği. Bu insan sizi aldatmış diyebilirim çok net bir şekilde. Çünkü üç, üçlük bir ilişki. Evet, siz şey de olabilirsiniz. Sizin işte bildiğiniz bir konu da olabilir. Bunu siz de yapıyor olabilirsiniz ama yoğun olarak kolektifte karşı tarafın hayatında iki kişi var olarak gözüküyor. Ee, ve bu da çok büyük bir engel aslında, sizin ciddi niyetlerinize engel olmuş ve karşı taraf bunu çok da umursamamış aslında. Ee, çünkü üçlü, üçlü bir ilişki yaşamayı seçiyor yani. Seçenek olarak gören bir insan. Para şövalyesi. Bak ne kadar şekil değiştirdin be adam. Hayır, tamam, anladım. Ee, sizin hayatınıza girecek olan insan başka bir insan. Size mutluluğu getirecek olan başka bir insan. Net bir şekilde e, bunu söyledi kartlarım. Ben aklınızdaki kişiye odaklanmıştım ama mesela buradan çok da nane, çok da bir cacık olmaz diyen kartlarım benim. Çünkü daha öncesinde size e, Kılıç Kralı'nın altına Kupa Kralı geliyor. Yani duyguları olduğunu söylemiş, sözler vermiş, e, bazı şeyleri zaman zaman belli etmiş, sizi sevdiğini söylemiş. Hani kendini bir şekilde bağlamış ama normalde bu insan böyle bir insan değilmiş yani. Hani söylediği kadar değilmiş hiçbir şey. Daha özgürlükçü bir insanmış ve size yaklaşan başka bir kişi var. Başka bir karakter var. Para şövalyesi. Anlatabiliyor muyum? Somut bir şeyler e, gelecek sizin hayatınıza. Zaten beklediğinizde bu. Çünkü çok güçlü bir kadınsınız. Yani o imparatorsa siz de imparatoriçesiniz. Anlatabiliyor muyum? Zaten aklınızdaki insan da bunun farkında. Sizin ne kadar güçlü olduğunuzun farkında. Denksiniz yani birbirinize. Yani kendisi de öyle görüyor. Hani sizin güçlü olduğunuzu görüyor ama yine de şöyle bir düşüncesi var. E, olsun sen benim elimin altında dur gibi. Yani e, hoş değil ve güzel değil. E, zaten bu noktada da Kupa Kraliçesi ters pozisyonda siz bu insana duygularınızı vermeyi artık çekeceksiniz. Bakın bu aklınızdaki insanla burası bitmiş. Tamam mı? Yani geçen açılımda da bu şekildeydi. Bu açılımda da bu şekilde geldi. Benim yapabileceğim hiçbir şey yok bu noktada.
Ee, yani bu burayı kabul edin lütfen ve yenisinin, e, çünkü ben şöyle bir şey de hissettim. Çoğunuzun hayatında şu an iki kişi olabilir. E, ya da evet aklınız birinde kalmış ama yeni birileri giriyor hayatında. Çünkü kafanız duygusal anlamda karışık zaten. E, yeni birileri giriyor hayatınıza ve bunları görmüyor olabilirsiniz. Biraz birilerine şans vermeniz gerekiyor bu noktada. Bu aklınızdaki insandan çıkıp artık başkaları için e, dinleyeceksiniz, dinlemeniz gerekiyor. Anlatabiliyor muyum? Çünkü bu, bu değil yani. Burası ikidir bize. İki enerjidir, iki ortak enerjidir. E, bur burayla bir gelecek olmayacağını söylüyor. Tabii özel açılım almışsınızdır mesela birilerinden, benden ya da başkasından. E, gelecek denmiştir. O zaman bu kolektif yorum size uymaz. Ya da bu hikaye sizin hikayeniz değildir. Bu kolektif yorum size uymaz. E, ama bu hikaye için bu şekilde. Yani desteklemek için bir bakacağım. Güneş, bereketin simgesi, yedinci çakra, dinlenme ve yenilenme, eylem, dünya, kararsızlık, komşu olasılıklar. Bakın evet. Bu insan bir on bir bir kere gerçekten hayatınıza bir anda gelmiş ve güneş gibi doğmuş, birbirinize çok iyi gelmişsiniz ve e, yani mutluluk vermişsiniz. E, bu kişiden size adımlar da olmuş daha öncesinde, bunu görüyorum. E, ve zengin biri de olabilir, dediğim gibi hayatınızda bir anlamda bereket getiriyor. Yani parasal anlamda da olabilir ya da getirdiği mutlulukla güneş gibi açmasıyla, çünkü e, hem kendisi hareket etmiş size karşı hem de bir tamamlanma isteği içerisinde hani girmişsiniz. Bu insanla kesinlikle beraber olmalıyım. Çünkü onunla mutluyum, onunla bereketliyim ve bollukluyum dediğiniz bir zaman dilimi. Ama daha sonrasında yedinci çakrada problemler yaşadığınız konulardan dolayı artık ilişkinin ilerisini göremediğiniz durumlar söz konusu olmuş. Ve güncel enerjide zaten çok fazla kararsızlık içerisindesiniz. Ama sizin kendinizi yenile, yenilemeniz gereken bir dönem. Çünkü komşu olasılıklar diyor. Yani artık başka olasılıklara şans vermelisin. Çünkü karşı taraf öyle yapıyor. Karşı tarafın hayatında konuştuğu başkaları, görüştüğü başkaları, etkisi altında kaldığı başkaları var. Ee, artık sen de bir bu kararsızlıktan çıkıp başkalarına şans vermen gerekiyor. Senin için zaten bir yenilenme dönemi bu. Hani bu insanla zaten geleceği çok da artık göremediğiniz bir evredesiniz. Evet, bazı şeyler güzel başlıyor ama e, tekrar güzelleşmesi için sizin bir karar aşamasına gelmeniz ve bu kararı vermeniz gerekiyor. Zaten güncel durumda da ben bu insanı e, silmeye başladığınızı görmüştüm. Tamam, aşk kartlarından da seçelim.
Ona aşkını ifade et dedi. Ona kend, onu kendine aşık et dedi. Sizi sevmeyen birisinden bak karşılıksız aşk hayal kırıklığı gördünüz mü? Ya bu insandan size sevgi yok. Sevgi kırıntısı bile yok. Yani hayır maalesef demeyeceğim. Üzülecek bir şey yok. Çünkü hayırlı bir insan olmadığını gördük. Konu da burada buydu zaten. Ee, bir kere buradaki temel kart bir kere e, bu insanla olan bir geleceğin olmadığı. Yani bunun sizi yoracağı. Sizin önce kendinizi sevmeniz gerekiyor. Tamam mı? Çok özel bir insansınız. Ve bir kere birilerinin size aşık olması için önce sizin kendinize aşık olmanız gerekiyor. Şu an bu içinde olduğunuz durum evet size olumlu bir durum gibi gelmiyor. Ama aşk zaten bir yerlerde sizi bekliyor. Buna emin olabilirsiniz. Biraz daha bu kafa karışıklığından çıkıp e, bazı şeylere şans tanımanız gerek diyebilirim. Açıkçası yorumumuz bu şekildeydi. Bence siz durumları anladınız. <laughs> Ben anladım. Geçen enerjiyle çok yakın bir enerji olarak geldi. Ee, bu insanla ilgili bence artık ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz ama yine de kafa karışıklığınız varsa özel açılım alabilirsiniz. Ee, aşağıdaki bilgi kutucuğunda Instagram adresim ve mail adresim var. Oradan bana ulaşarak e, yani özel açılım yapabiliriz. E, ya da bu hikaye sizin hikayeniz değilse hiç burayı dinlemenizi alıp kabul etmenize gerek yok ama aksi takdirde alıp kabul edin ve kendinize artık aşık olmayı bir öğrenin. Ee, diğer kişilere değil kendinize değer vermeniz gereken bir süreçte olduğunuzu bilin yani. Açılımımız bu şekildeydi. Eğer açılımı beğendiyseniz videoyu beğenebilirsiniz ve rezone olduysanız bana, bana abone olabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın.